odaklarına teslim etme çabası, beni terörle işbirliği <laughs> yapmaya kadar getirecek insanların gazetecilik yaptığını düşünüp bunlara övgüyle bakmak, onları korumak şeklinde bir tavır alan anlayışın tam tersi bir durumla, hani bugün Fatih Portakal'ın eleştirilerine baktığımızda ben bakıyorum, beni de çok eleştiriyor Sayın Portakal bu arada. Baktığımızda içinde ne var diye düşünüyorum. İnanın dünden beri bakıyorum ne var içinde. Sorguluyor. Neyi sorguluyor? İşte şu anda yapılan bir takım uygulamaları, yardımları sorguluyor. Daha iyisi olması gerektiği konusunda beklentilerini dile getiriyor ve hani bunda özellikle bir kıyas süreci var. Yani dünden beri Tekalifi Milliye diye bir 1921'de verilen bir halka dönük mesajın bugünle kıyaslanması sonucu ile ilgili. Mesela o dönemde Kurtuluş Savaşı'ndayız. Hani hepimizin geçmişi bunu anlatmışlardır sizlere, bizlere. Ben çok dinledim. Yokluk içindeyiz. Hiçbir şeyimiz yok. Yani gerçekten yok. Herkes cephede. Birçok insanın evinde o günün tabiriyle erkeği kalmamış. Yani insanlar hayatlarını kaybetmiş, şehit olmuş. Böyle bir ortamda tekrar bir dirilişi, tekrar bir varoluşun mücadelesinde herkesten fedakarlık talebi. Ama biz bugün hangi ortamdayız? Baktığımızda gazeteci bu tarafından bakar olaya. Daha düne kadar dünyanın en güçlü ekonomisi, dünyanın en kudretli yönetimi, her şeyiyle hazır, her şeyiyle her sıkıntının üstesinden kalkabilecek diye tariflenen bir ekonomi söylemi var hükümet tarafında. Bu söylemler varken bunların sahipleri bunları defalarca her gün tekrarlamışken bir gazetecinin bunu eleştirmesi ve bu süreci eleştirmesi, daha iyi beklentilerini dile getirmesi kadar özgürce bir tutum olamaz. Bu manada yani baktığımızda hem dünkü kıyaslamayı bence yanlış bir kıyaslama önüne konmuş. Bunu bence sorgulamalılar. Sayın Cumhurbaşkanı bu söylemi sanki yapmamalıydı gibi geliyor bana. Çünkü ikisi birbirinden çok farklı. Yoksa milletimiz fedakarlığını her daim farklı konularda ortaya koymuştur ve koyacaktır da. Şu anda da yapıyor. Ama bir gazetecinin bu süreci bu şekilde ele alması, eleştirmesi bence çok doğal, doğru, yapabilir bunu. Haklıdır, haksızdıra bakarsınız ama bunu bu şekilde bir suç duyurusuna dönüştürmek gerçekten tahammülsüzlük olarak görüyorum. Yanlış bir süreç yönetimi olarak görüyorum. Dediğim gibi nelerle karşı karşıyayız? Yani bize Neredeyse ırkımızdan, geçmişimizden, ne bileyim terörden, her gün, her gün, hatta bunu alışkanlık haline getirmiş 3-4 köşe yazarı var. Hakaretlerini <laughs> yukarıdan aşağı bak. Ben bakmıyorum, ilgilenmiyorum bu arada da. Bu anlamda yazılanlara, çizilenlere ve o insanların bu kadar hakaret ederken en ön safta durduğu bir yerde bu taraftaki bu bence seviyeli eleştiriye tahammülsüzlük çok kötü, acı. Ben bunun karşısındayım. Basın özgürlüğünün nitelikli, dilin iyi kullanıldığı, toplumun önüne olayların objektif bir şekilde sunulduğu bir basın özgürlüğü.